Hepinize merhaba. Bu videoda size vücuttaki yağ miktarını e, ölçen çeşitli yöntemlerden bahsedeceğim. Tek başına kişinin kilosu sağlıklı olup olmadığını göstermede yetersiz. Yani anlatmıştık, vücut kitle endeksi tek başına yetersiz. Tabii ki yağ oranı çok önemli. Yağ oranı nasıl basitçe ölçülür? Her şeyden önce en çok kullanılan deri kıvrımlarındaki yağ miktarını, yağ kalınlığını ölçmek. Bu deri kıvrımları da şu şekilde: koltuk altı, arkada kürek kemiği bölgesi, göğüs bölgesi, e, kol, kol içi bölgesinden derinin kalınlığı ölçülür. Normalde bir, bir buçuk santim olması gerekirken bu daha fazlaysa yağ dokusu e, kişinin total vücudunda daha fazladır. Kadınlarda erkeklerden her zaman e, yağ dokusu biraz daha fazla, özel olarak bir e, spor yapmıyorsa. Bunun dışında vücudun çeşitli yerlerinde, bölgede e, çevresini ölçmek, vücut yağını tahmin etmede önemli. Erkekler için en önemli yer boyun, yani ense çevresi ve bel çevresidir. Kadınlarda da kalça çevresidir. Bu kabaca vücuttaki yağ miktarını gösterir. Bir takım bazı ilginç yöntemler var. Tabii bunlar artık çalışma aşamasında kalmışlar. Çünkü yapımı çok zahmetli, zor. Bir tanesi kemik ölçümünde kullanılan bu teknolojinin yağ ölçümünde kullanılması. Aynı kemik yoğunluğunu nasıl bildiriyorsa bu cihaz yağ yoğunluğunu da bildiriyor. Özellikle kollardaki, bacaktaki, gövdedeki yağ yoğunluğunu ayrı ayrı bildiriyor. Kemik ölçümünde yaptığı gibi. Su altında tartma gibi bir ilginç e, model var. Bu da kullanılıyor ama dediğim gibi bunlar hep e, çalışma e, olarak kullanılmış. Hava ile tartma, aynı işte su basıncı gibi hava basıncını kullanarak yağ e, miktarını, vücuttaki total yağ miktarını ölçüyor. Bir takım e, elektrotlar bağlayarak böyle manyetik akımla e, ölçümler var. Bu ölçümler kas dokusu ve yağ dokusunda bu e, şeyin elektrik akımlarının iletisi farklı olduğu için kas dokusunda daha hızlı, yağda daha yavaş hareket ettiğinden e, bunlar özel hesaplanarak yağ miktarı ölçülüyor. Aslında e, bu e, Üç boyutlu vücut tarayıcıları ile yağ ölçümü en gerçek ölçümü veriyor. Çünkü bir vücudun bütün bölgesinin modellemesi yapıldığı için birkaç dakika içerisinde bu üst teknolojik cihazlarla yağ ölçümü yapılabiliyor. Ama tabii pahalı olduğu için böyle bir çekimi yapmak sadece yine çalışmalarda kalmış. Özetle en basit yöntem olan çeşitli deri kıvrımlarının ölçüsünü almak. Bu deri kıvrımları ise göğüs, koltuk altı, kürek kemiği bölgesi. Buradan erkekte ve kadında tabii ki oranlar daha farklı. Karın bölgesi, uyluk bölgesi, buralardan deri kıvrımlarından ölçüm alarak işte bir buçuk santim, iki santimin üzerinde olduğu zaman yağ dokusunun daha fazla olduğu bu şekilde anlaşılabilir. Veya erkeklerde ense ve bel çevresinin ölçümü, kadınlarda da kalça ölçümü. Bunların fazla olmasıyla mesela erkeklerde yüz santimin fazla olması, kadınlarda yine kalçada yüz santimden fazla olması yağ dokusunun fazla olduğunu bize göstermekte. Bu videoda size yağ dokusunu tahmin etmek için kullanılan yöntemleri anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.